Merhabalar. 3 Eylül Ankara programıyla beraberiz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın birinci ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 15 handikap bir mücadelesi. Kum pistte 2100 metre mesafede yapılacak. Ben bugün Altılı Ganyan'a iki farklı banko safkan adayıyla başlangıç yapmak istiyorum. Zira şablonumun geri kalan kısmında biraz fazla safkan önerme taraftarıyım. Bu ayakları mümkün olduğunca az atla geçebilirsek sanırım yarın programın sonunda yüzümüzde bir tebessüm oluşabilir. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında ben ilk şansı ve günün ilk banko safkan adayı olarak 3 numaralı Telgezer'i sizlere söylemek istiyorum. Bu safkan her ne kadar uzun mesafeli yarışlarda grubu çok gerilerde tamamlamış olsa da o günkü koştuğu rakipler gerçekten bu grubun üzerinde rakiplerdi. Avşaran ve Rudi ile iki defa start aldı. İkisinde de uzun mesafede bu safkanların arkasında net bir şekilde derece olarak da gerilerde tamamladı. Ancak Telgezer için şunu söylemek istiyorum. Safkan ön gruptaki birincilik mücadelesine katılamadığı için ister istemez yarışı kendi halinde tabelanın iyi yerlerinde tamamlama gayreti içerisinde oldu. Fakat özellikle yarış içerisinde kendisine mücadele edebileceği bir rakip bulduğunda gerçekten yarışı farklı koşabilen bir isim. Ben son kısa mesafeli ikinciliğini de bir hayli beğendim. Bana göre Telgezer oldukça fit duruma ulaşmış. Küçük misli oynayan arkadaşlar 3 numaralı Telgezer'i altılı ganyan kuponlarına banko olarak yazabilirler. En yakın ve ilk rakibi 2 numaralı Monello olacak. Bu safkan da özellikle düzlüğe öndeki rakiplerinin çok gerisinde çıkmazsa çok etkili ve çok düzgün bir sprinte sahip isim. Yarışını kolaylıkla lehine çevirebilecek bir yarış karakteri var. Bugün de muhtemelen süratli gitmeye aday bu koşuda 3 numaralı Telgezer'in eksik koşması durumunda şanslı olabilecek bir başka isim. Bu iki safkanın dışında buraya at yazmak isteyenlere son yarışlarında biraz durgun gözükse de bana göre kalite olarak rakiplerinin altında kalmayan 1 numaralı Ocean Rain ve uzun zamandır takibimde olan 7 numaralı Amor King ikilisini de koşunun sürpriz hanesinde sizlere önerebilirim. Ben yarın kendi kurgumda 3 numaralı Telgezer'i günün banko safkan olarak kuponuma yazacağım. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı maiden bir yarış, 3 yaşlı Arapların. Ben bir diğer banko safkanı da burada sizlere önermek istiyorum. Safkan 11 numaralı Ayorak. Hayatının ilk startında Salur ve Şimşir gibi Ankara kumunda başarılı iki safkana kaybetmişti. O gün için yarış içerisinde yer tutmada ve sprint atarken kendine uygun kulvar bulmakta bazı sıkıntılar yaşamıştı ve sonuç olarak o gün de önerdiğim bir isimdi ve yarışı 3. tamamlamıştı. Ardından Ankara'nın çok formda safkanı Turabi ile koştuğu ve 6. kaldığı bir yarış var. O yarışında 2 saniye gibi bir fark yemişti birinci olan Turabi'den. Son çim yarışını kesinlikle ölçü almıyorum. Temmuz başında start aldığı ilk kum pist yarışının Yarısını yapsın, buradaki rakiplerini geçer diyorum. Kısaca size ilk beğendiğim kum yarışını hatırlatmak istiyorum Ayorak'ın. Saadettin Boyraz'la start almıştı.
Start aldı. Sağ çıkardı.
Şurada
12 numaralı Ayorak ikincilikte. Bariyer dibinde 13 numaralı Betüe var. En dış kulvardan 8 numaralı Sakura gelmeye çalışıyor.
Şimşir burada yarışı Ayorak'tan kurtarmaya çalışıyordu. Fakat dışarıdan gelen Salur bir hayli etkili gelmişti o gün. Ayorak yarışı kendi halinde 3. tamamladı. Ben ondan sonra yapmış olduğu yarışta çok sert bir rakibin arkasında bozularak ve biraz da kendi stilinin dışında koşarak gerilerde tamamladığını düşünüyorum. Çim yarışı zaten bana göre ölçü değil. 11 numaralı Ayorak Deniz Yıldız'ın da idaresiyle günün ikinci banko safkanı. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı bir hayli zor bir yarış. Altılı Ganyan'da favori hanesine 4 safkanı birlikte önereceğim. Bunlardan ilki 5 numaralı Big Cloud. Uğur Temur'la start alacak. Son beşinciliği de güzeldi. Ondan önce kazanmış olduğu birinciliğinde de ben kendisini çok beğendim. İlk safkan 5 numaralı Big Cloud. Yine rakip olarak 10 numaralı Extra Gold ve 9 numaralı Sisyphos ikilisini sizlere önereceğim. Burayı biraz daha geniş tutacak arkadaşlara İzmir'de gördüğü yarışlardan sonra Ankara'ya gelip koştuğu iki yarışı da üst üste kazanma başarısı gösteren 4 numaralı Crypto'da Altılı Ganyan şablonumuzun favori hanesinde yer alan isimler. Daha geniş oynayan arkadaşlara 2 numaralı Eren'in, 3 numaralı Al Pacino ve boş kiloyla start alan ve muhtemelen yarışın temposunu belirleyecek isimlerden biri olan 11 numaralı Mususi'yi sizlere önermek istiyorum. Bu ayakta bana göre yarışın sürprizle neticelenme ihtimali bir hayli yüksek. O nedenle siz bütçeniz el verdiğince bu ayağa kalabalık geçin derim. Dördüncü ayakta iki yaşlı İngilizlerin şartlı 3 bir mücadelesi var. 1200 metre mesafede yapılacak çim pist yarışı. Ben ilk şansı 3 numaralı Armina'ya vereceğim. Zira bu safkan anneden Adonise gibi Ankara'nın ve hatta Türkiye'nin bu mesafelerin en iyi çimcilerinden birinin kardeşi. İlk yarışında çimde start aldıktan sonra arka arkaya iki kum birinciliği yaptı. Fakat son yarışında dördüncülük elde etti. Bana göre daha iyi koşmasını beklediğim çim pistte ilk şanslı isim. Yine rakibi 4 numaralı Atabaş ve 2 numaralı Aktargo ikilisi olacaktır. Burayı bu 3 safkanla geçebileceğimizi düşünsem de daha geniş oynamayı düşünen ya da burada sürpriz arayan, başka bir sürpriz arayan arkadaşlara 1 numaralı Bart ve 5 numaralı Toprağın Sesi ikilisini de önerebilirim. Fakat buranın 3, 4 ve 2 numaralı safkanlar arasında sonuçlanmasını bekliyorum. Özellikle 3 numaralı Armina'nın yarınki çim pist performansını bir hayli merak ettiğimi de söylemek istiyorum.
Günün 5. ayağı 1300 metre mesafeli kum pistteki bir yarış. 4 yukarı Arapların 16 handikap bir mücadelesi. Özellikle yarışı force ederek sonuca gitmek isteyen birden fazla safkanın olması bana yarışı sprinter isimlerden birinin kazanacağını düşündürüyor. Özellikle 5 numaralı Kanije ki son yarışını kesinlikle ölçü almıyorum. Bir önceki dördüncülüğünde bir hayli beğenmiştim. Bugün için hem de aşina olduğu Ankara pistinde ilk şansı ben kendisine vereceğim. Yine boğalar istim üzerinde olan 6 numaralı Zat-ı Şahane ve süratli gidecek bu yarışın sonlarında iyi bir sprintle kendini fotoya atmaya çalışacak olan 3 numaralı Bakaber üçlüsünü sizlere altılı ganyan kurgumun başında önermek istiyorum. Rakip yazmak isteyen arkadaşlar daha geniş düşünenlere 7 numaralı Gurbet Kaya, 11 numaralı Işık Bey ve yarışta muhtemelen liderliği kimseye bırakmama gayretinde olacak olan 4 numaralı Albey üçlüsünü de geniş oynayan arkadaşlara önerebilirim. Günün son ayağına ilginç bir isimle başlayacağım. 13 numaralı Dinç Girl. Ankara'da yarış kazanmadan sezonu kapatmayacağını düşünüyorum. Bundan önce koşmuş olduğu gruplar nispeten buradaki rakiplerine göre daha sert gruplarla start almıştı. Bugün için Ramazan Taşdelen'le ve 52,5 kiloyla start alacak. İdeal mesafesinde koşuyor. Ben ilk şansı 13 numaralı Dinç Girl'e vereceğim. Rakip olarak 4 numaralı Kumari. Çok tutulan bir isimdi fakat son yarışları biraz kötü olunca bugün biraz programın gerisinde kalmış bir isim olarak gözüme çarpıyor. 4 numaralı Kumari de Sripekan tayıdır. Bir hayli etkili olmasını bekliyorum. Yine 2 numaralı I Am No Angel Taşbek ekürüsü ısrarla Ankara'da bu safkanı deniyor. Zaman zaman başarılı sonuçlar da elde ediyorlar. Bugün de Nurettin Şen'le şansını deneyecek, bir çarpı da buna atalım derim. Yine ne kadar iyi koşarsa koşsun bir türlü yarışseverin beğenisini kazanamayan ve hep geri planda kalan 1 numaralı Su Çatılı'yı sizlere önereceğim. Şablonumun favori hanesinde bu 4 safkanı ayrımsız yazıyorum. Geniş oynamayı düşünen arkadaşlara henüz yarış kazanmamış olsa da 12 numaralı Börücek ve 8 numaralı Rain of the Sun ikilisini önereceğim. Bir safkan var. Önermesem aklımda kalacak. O nedenle o safkandan da kısaca bahsedeyim. Bu safkan 3 numaralı Sunny Leone. Aslında orijin olarak baktığımızda kuma daha yatkın bir isim. Murat Cantay'ı bugün ekürüsü Resus'la burada start alacak. Resus ki çim pistte bana göre ekürüsünden daha başarılı olmaya aday bir isim. Bugün geniş oynayan arkadaşlar 3 numaralı Sunny Leone ve 10 numara Resus ikilisini de altılı ganyan kurgularına ilave edebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar. İyi hafta sonları.